Merhabalar.
Merhabalar.
Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan bugün bir müjde verdi. Acı bir müjde verdi. Asgari ücretlere ara zam yapılmayacağını söyledi abi.
Oo, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir şey söylemiş. Çok teşekkür ederim.
Siz de asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Ben değilim, ben emekliyim ama emeklinin hali daha biliyorsunuz.
Herhalde değilsiniz siz.
Her şey bağlı.
Emekli. Yani her şey.
Her şey bağlı.
Yani biz neyi söyleyeyim, neyi söyleyeyim.
Emeklilere de seyyanen beklenmiyormuş abi.
Ya bizim bir ümidi Allah'tan kesmemiş, biz onlarda her şeyi kesmişiz. Yani boş ver. Teşekkür ederim.
Vedat Işıkhan Çalışma Bakanı asgari ücrete Temmuz ayında ara zammın olmayacağını açıkladı.
He, ne olacak oğlum?
Bu ne anlama geliyor abi?
Hiçbir anlama gelmez. Yola devam abi. Durma yok.
Nasıl?
Yola devam.
Nasıl geçinecek asgari ücret?
Allah'a çok şükür çalışan geçinir.
Efendim? Asgari ücret 17 bin liraya.
Herkes geçinir. Herkes niye geçinemezsin abi?
Nasıl geçinir abi? Ya bir izah eder misin nasıl geçinsin?
Niye geçinemezsin?
Nasıl geçinir?
Niye ben de asgari ücret çalışıyorum, EYT'den emekli oldum. Niye geçinemiyorum?
Efendim?
Niye geçinemezsin?
Siz emekli misiniz? Ben asgari ücretli çalışanlardan bahsediyorum.
Evet, EYT'den. Tamam. Niye geçinemezsin abi?
Ev kiraları 8-10 bin liraysa
17 vermesinler abi. Kim yapıyor? Tayyip Erdoğan mı yapıyor? Bırak abi böyle boş ver abi.
Tayyip Erdoğan akaryakıta kim zam yapıyor?
Boş ver abi. Kim yapıyor?
Akaryakıta kim zam yapıyor?
Kim yapıyor?
Kim yapıyor?
Tek yorum hakkında yapmayın abi.
Abi merhaba.
Merhaba.
Vedat Işıkhan'ı tanıyorsunuz, Çalışma Bakanı. Bugün acı bir haber verdi. Asgari ücrete zam yapmayacağız dedi.
Zam yok değil mi? Evet, o bir haftadır var gündemde.
Evet, bugün açıkladı AK Parti grup toplantısında gazetecilerin sorularını.
Sözlerinde durmuyorlar demek ki. Yapılacak dendi, yapılmayacak deniyor. Bir türlü, her iki türlü konuşuyorlar yani.
Olmaması ne anlama gelir? İşçinin enflasyon var. Zam yağmuru devam ediyor. Gıda artışları devam ediyor.
Ya bunlar şimdi asgari ücrete zam yaparsa emekliye de yapması lazım.
Emekliye de seyyanen olmayacağı belirtiliyor. Yani düşük bir rakam yapılacağı söyleniyor.
Öyle gözüküyor o da. İşler kötü. Biraz zor yani. Milleti de düşünsünler, hep kendilerini düşünmesinler bence.
Yapmayacağına göre düşünmüyor demek.
Öyle oluyor.
Peki asgari ücretli nasıl ayın sonunu getirecek veya yılın sonunu nasıl getirecek bu durumda?
Bak ben 11 bin lira emekli maaşı alıyorum.
Evet.
29.500 lirada çalışıyorum. Emekliyim 3 senedir. Ucu ucuna denk geliyor.
Yani toplamda 40 bin liraya yakın. Şu an
Aynen öyle. Şu anda ucu ucuna denk geliyor. Eğer ben işi bırakmış olsam açım. 4500 lirada kredi ödüyorum, ev kredisi. Yani zor. Biraz insanlar düşünsün. Bir dış ülkedekilerine Libya'ymış, şeymiş, Suriye'si neymiş? Neydi o? İsrail'le savaş halindeki.
evet.
Oralar Filistin'i, onlar düşüncene biraz içeridekilerini düşünce.
Filistin.
İlk önce yakınları.
Şimdi bir şey hatırlatayım ben size. Cumhurbaşkanı biz enflasyonla mücadele edeceğiz. Asgari ücretliyi de emekliyi de ezdirmeyeceğiz diyor ama ortada bir sıkıntı var.
İmkansız. Merkez Bankası para yok.
818 bin milyar zarar etmiş.
Evet, zarar etmiş bu. Yani ne asgari ücrete gelir ne emekliye zam gelir. Şu koşullarda vermezler. İmkansız bir şey.
Verirseler de çok zor. Türkiye'nin işi daha beter olur.
Teşekkür ederim.
Ama isterim ama vermelerini. Çünkü durum çok kötü. Vahim.
Biraz önce duydunuz beyefendiyi, ben isterseniz tekrar hatırlatayım.
Evet, duydum.
Vedat Işıkhan bugün acı bir haber verdi.
Tamam.
Asgari ücretliye ek zam yapılmayacağını belirtti.
Bakın abicim. Bu ülke sahipsiz değil. Bu ülke öyle bir ders verdi ki akıllarını başlarına alsınlar. Bakın Bursa büyük kalabalık bir nüfustu. Bugün kimlere teslim edildi? Yok işte Halk Partisi gavur, yok Halk Partisi şu yapıyor, bilmem terör değil. Halk Partisi'nde belediye başkanı adayı olan şahıs Mustafa Bey olsun, Bozbey olsun, Erkan Bey olsun, Erkan Aydın olsun.
Aydın.
İkisi de pırıl pırıl insanlar, Müslüman insanlar. Ne oldu? Ne oldu Tayyip Hoca? Ne oldu? Ne oldu? Ne duruma geldiler? Biz halkız. Bizi yaşat ki devletim olsun. Sen beni yaşatmazsan devlet olmaz. Böyle bir şey yok. Ben de seni yaşatırsam devlet olur kardeşim. Bugün bir asgari ücret ne demek ya? Kanser ilaçlarına güç yettiremiyoruz abi. Eşim kanser hastası. Ben kanser hastasıyım güzel kardeşim. Sağ ol. Aldığımız para belli, emekli aylıkların.
Peki sağlık harcamalarının olmadığı bir ülke, doktorun bedava bakılan, ilaçların bedava alan.
Yalan, yalan, yalan. Hayır. Biz hastaneye gittiğimiz gün paramız da kesiliyor kardeşim. Emekli.
Mesela abi her ay ilaç alıyor musun?
Her ay ilaç alıyorum.
Kanser hastası olduğun için söylüyorum.
21 günden 21 güne alıyorum.
Ne kadar para ödüyorsun abi ilaçlara?
Ne kadar? Bir kanser ilacı ne kadar biliyor musun beyefendi? Bir kanser ilacı şu kadar bir şeydir. İçinde 26 tane çıkar. Hem ben kullanıyorum hem eşim kullanıyor.
Ne kadar? Sizden kesilen o para mı?
4875 lira.
Ne kadar?
Bizden kesilen ne biliyor musun?
Evet.
3650 lira.
Her ay.
İkimizinki, eşimle benimki.
Eşiniz de emekli mi abi?
Emekli, malulen emekli eşimle.
Malulen emekliyse aldığı maaş da düşük.
Tabii düşük tabii.
Sizin ne kadar?
Ben de aynı. Ben de aynı. Benim ne kadar olacak? Ay.
Ev kira mı?
Tabii ki.
Ne kadar kira veriyorsun abi?
8500 lira.
Abi siz nasıl geçiniyorsunuz ya?
Nasıl mı geçiniyoruz?
Evet.
Söyleyeyim nasıl geçindiğimi abi.
Evet.
Onu da söyleyeyim ben. Nasıl geçiniyoruz biliyor musun abi? Geçimimiz, biz et yiyemiyoruz abi. Biz baklava yiyemiyoruz abi. Biz gidip de pişkin pide alamıyoruz Ramazanlarda. Besaj kuyruğuna giriyoruz abi.
Ucuz olduğu için.
Ucuz olduğu için abi.
Fırından da almasını bilirsin sen normalde paran olsa.
Ya param yok ki alayım.
Olmadığı için kuyruğa girmek zorundasın.
Evet tabii olmadığı için kuyruğa girmek zorundayım. Ya yapmasınlar. Benim sarayım yok kardeşim. Saray olanlar düşünsün. Halktan iyi bir cevabı biz verdik onlara. İnsan anlaşılır, anlarlar. Bu nedir ya?
Anlayabilir mi? Buradan mesela Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısında dedi ki seçmenin verdiği mesajı biz doğru anlamamız lazım dedi.
Tamam dinledim. Tamam.
Anlayacaklar mı? Bu 4 yıllık süre içerisinde.
Peki ne diyor o Çalışma Bakanlığı'nı orada konuşturdu? Adamsa konuşturmayacak. Asgari ücret diye zam verir, o zaman ağzından alacaktı kelimeyi. Neden yapmadı?
He? Neden yapmadı kardeşim? Bak, bak kardeşim. Şuradan aşağıya inin. Ben bu ülkede yaşıyorum. O sokağa giremiyorum. Hep Suriyeliler dolu. Tabelalar asmışlar. Aklın hayalin durur. Bir de kendi Suriyeliler hani fakir diyorlar ya, tıklım tıklım yerleri. Döner satıyorlar abi. Abi ben gidip yiyemiyorum. Param yok abi. Nasıl yiyeyim abi? Sen bu ülkede bu adamları benim sırtımda, benim vergimle kalkındırıyorsun. Bu ülkenin şehidi var. Bak kardeşim, bu ülkenin yetimi var, öksüzü var. Yeter artık da. İlla sokağa mı çıkalım? Ama biz sokağa çıkacak zihniyette değiliz. Biz canımızı veririz, vatanımız için veririz. Ama devletse devlet gibiyse veririz kardeşim. Yeter, bu nedir ya?
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Yani bunlar sorulsun abi, yeter artık.
Allah şifa versin.
Ha beni de tutukladırsa gelsin buyursun. Ben buradayım.
Abi size soralım.
Ben buradayım, bir yerde değilim.
Evet. Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi abi?
Vallahi abi sana samimiyetimle konuşurum. Bakın iyi ki açtın. Ben ülkücüyüm kardeşim. Ama Devlet Bahçelici değilim. Alparslan Türkeşçiyim. Rahmetlik başbuğ mezarında kalksa Devlet Bahçeli'yi basar. Biz kuyruk değiliz kardeşim. AK Parti bile.
Ne diyordu Cumhurbaşkanı'na? Tekeden süt çıkmaz Erdoğan'dan.
Aynen. İp atıyordu ya, ver şeyi Bilal'ı al şeyi diye. Ne oldu?
Sonra
Ne oldu kardeşim? Şimdi kanka oldu.
bir de şimdi siz milliyetçiyim, ülkücüyüm ifadelerini kullandınız abi.
Evet. Evet. Tamam.
Şimdi milliyetini, milletini, vatanını, ülkesinin ekonomisini seven, düşünen insanlar Merkez Bankası bugün 818 milyar lira zarar etmişken mesela dün Devlet Bahçeli kalkıyor diyor ki CHP'li belediyeler 3-5 tane belediye kazandı, tantana yapıyorlar diyor. Gündemi değiştiriyor.
Ne 3-5 tanesi abi?
Yok yok, başka bir şey söylüyorum. Asıl mesele belediyeleri mi gündeme getirmektir bir milliyetçi için? Yoksa bu 818 milyar liranın hesabını Cumhur İttifakı'ndaki bakanlara sormak mıdır?
Bunun hesabını sormaktır. Bakın abi. Demin söyledim ya, ben ülkücüyüm dedim ama ben Devlet Bahçelici değilim. Biz toplu olarak İYİ Parti'ye geçtik. Baktık ki İYİ Parti'deki Meral ablamız da kuyruk sallamaya başladı Tayyip Bey'e, AK Parti'ye. Biz toplu olarak geldik adam gibi Büyükşehir'de Mustafa Bozbey'e verdik. Erkan Bey'e de Osman Gazi verdik. Yani bu adam yani CHP'li olmayan Yahudi mi kardeşim? He? Gavur mu bu adam ya? Yeter artık, insanları ayrımlaştırmasınlar.
Teşekkür ederim abi. Abi bize de soralım.
Ben teşekkür ederim.
Abi size soralım.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Ama yayınla bunu.
Bugün yarın izle bak, burada izle. Sokağın Nabzı YouTube kanalı.
Tamam. Tamam.
Yarın izle. Abi Çalışma Bakanı'nı tanıyorsunuz, Vedat Işıkhan'ı.
Evet.
Bugün acı bir haber verdi.
Evet.
Asgari ücretlilere ek zam yapılmayacağını belirtti.
Bu millet hak etti.
Onu 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta bu emekliler ve asgari ücretler şey yapacaklardı. Onun kararını bugünleri o zamandan düşüneceklerdi. Bu son şey yaptı. Önceden düşüneceklerdi. Onun kararını o zaman vereceklerdi. Onu bu millet hak etti. Bu şekilde yapma zaten belliydi bu. Bensem kim olsun belliydi. Oradan ve çok iyi yaptı.
Peki asgari ücrete zam yapamayacağı açıklaması, ifadeleri neye dayandırıyorsun mesela abi?
Ne?
Neden yapamıyorlar? Para mı yok?
En çok oyu da desteği de onlardan alıyor. Çalışan işçi kesimi, köylü kesimi. Ben de zamanında ben de emekçiydim. Emekçi şey yaptım. Şimdi ticaret olmuş. Ama şimdi şeyde en çok desteği ondan. Biri sorduğun zaman da 5 kişi bir masada oturuyorsun, yemek yiyorsun. Yemek yiyorsun, bir işletmede çalışıyorsun, yemek yiyorsun. Arkadaşlarından 3 kişisi, 5 kişiden 3 kişisi ondan iyi adam var diyor.
Peki neden zam yapamıyorlar abi? Onu sordum ama anlayamadım.
Yapmak istemiyorlar, millet daha çok sıkıntı çeksin diye. Millete sıkıntı çektirmek için yapmıyorlar. Kasıtlı yapmıyorlar.
Para mı yok acaba?
Para mı? Giden 128 milyar damadın birine gitti. Bugün şöyle diyor, şey, para nereye gitti? Bir tanesi vere gidiyor bütün askeri, şey, Aselsan, TUSAŞ vesaire, Roketsan vesaire bunların şeyler, projeleri kime gitti? Bugün bayraktar var ya, bayraktara gitti. Askerin elindeki bütün şeyler bayraktara gitti. Bir kısmı Ethem Sancak'a gitti. 2006 yılında, yok araba yaptık, araba yaptık diyorlar. 2006 yılında İstanbul Tuzla'da bütün %100 yerli sermayeli olan Türkiye askeri jip üreten fabrikamızı bize gerek yok diye kapatan bugünkü başbakan ve bugünkü hükümetti.
Teşekkür ederim.
2006 yılından bahsediyorum. Bakın gerek ondan sonra TOGG açtık mı? İtalya'nın içindeki İtalyan fabrikada üretilip de gemilerle Gemlik'te gelen TOGG arabası indiriliyor limandan. Oradan banttan bir pasta polisi alıyor, toz alıyor, tırla yürüyüp tekrar piyasaya sürüyor, biz yaptık diye.
Abi de soralım abi.
Hangi parçasını yaptı? Hangi tank palet fabrikası Ethem Sancak'ı verdi? 50 milyon dolara bak, emek neden 50 emekli alkışladı. 50 milyon dolara sattı. Emekli bana böyle şak şak etti.
Anladım. Abiye de soralım abi.
Evet, evet, evet.
Abi bugün Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan acı bir haber verdi.
Ne verdi?
Asgari ücretlilere ek zam yapamayacağız dedi.
Ya asgari ücretlere aslında bir şey söyleyeyim. Bak ben işverenim. Asgari ücret bizim boynumuzda kaldı. Sigorta parası bizim boynumuzda kaldı.
Aynen.
Anlatabildim mi? E biz bunu bilmez miyiz?
Peki asgari ücretli de geçinemeyecek hale gelmiş. Onun da boynunda bir kılıç duruyor.
Biliyorum ama ben bir şey söyleyeyim bak. Ben geçen sene Kazanıyordum. Şimdi bizim gelirimizi giderimizi karşılamıyor. Anlatabildim mi? Şimdi emekliye gelelim arkadaşlar. Emekli 10 lira kim doyurabiliyor? Neye verebilirsin ki? Ne? 10 lira ne ki ya?
Peki ne için mesela bir asgari ücrete zam yapmadan esnafın ve işverenin üzerindeki yükü alamıyorlar?
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi dengesizlik bir şey var. Şimdi esnaf olarak yani ben tekstil sektöründen çalışıyorum. Ben işverenim. Şimdi şu anda dolar yukarıda olması lazım. Dolar şu anda bizi karşılamıyor. Doları bizim paramızı vere vere yukarıda aşağıda tutuyor. Dolar şu anda 38 olması lazım ki sektörde kazansın. Çünkü bizim her şeyimizi aldığımız dolarla alıyoruz arkadaş.
O zaman üretimsizlik var ortada.
Kesinlikle var. Kazanamıyoruz yani bizim gelirimizi giderimizi karşılamıyor. Yani her yerde şikayetçi. Ne yaptık bize? Kırmızı kart gösterdi kardeşim. Ben göstermedim ama millet bu hale gelince böyle olur abi. Efendim?
Sarı kart, daha kırmızı yok.
Yani ben yerel seçimlere kırmızı kart diyorum. Ben Cumhurbaşkanı'na bir şey diyemem. O ayrı bir şey. Ama
Bir de şu Cumhurbaşkanı deyince hatırlatayım ben size. Bugün grup toplantısında Cumhurbaşkanı dedi ki seçmenin bize vermiş olduğu mesajdan ders çıkartacağız dedi.
bak ben
Sence çıkartabilirler mi abi? Böyle bir güç zehirlenmesinin olduğu bir ülkede.
Cumhurbaşkanı çıkarabilir ama yandaşları şimdi hani diyorlar ya kraldan fazla kralcılar var. Şimdi Cumhurbaşkanı ben oyumu vermedim. Vermem de. Ama Cumhurbaşkanı bu hale getiren kralcılardır. Sen gidip de insanları tahdit ediyorsan seni bu hale getirir arkadaşım.
Abi başka bir şey daha söyleyeyim. Sancaktepe Belediyesi'ni gördün mü abi?
Gördüm.
Ya bu ne rezilliktir abi böyle?
Yani bir şey
Ya milletin parasıyla böyle şaşa yapılır mı abi?
Ankara'dakini gördün mü? Bayan orada şey açmış ya, saray açmış be. Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet, onu söyledim zaten.
AK Parti artı Erdoğan. Başka yok. Erdoğan şu anda var ya, elini çekse bitti.
Abiye de soralım.
Yok.
Abi size de soralım.
Bir. Teşekkür ederim.
Ben
Çalışma Bakanı bugün acı bir haber verdi abi.
önemli değil ama düzelecek. Bak Dünya Bankası 35 milyar para verecekmiş.
Evet. Evet.
Ben haberde izledim. Ama ne diyor? Sığınmacılar %50 istihdamda sığınmacılar iş vereceksiniz. Gelen sığınmacılar da Türkiye'de tutacaksınız.
Bugün mü?
Bugün izledim. Çok büyük mutluluk be.
<laughs> Mutluluk mu? Yoksa acı bir haber de sen mi veriyorsun abi?
Ben öyle diyorum, siz öyle anlayın.
Evet. Evet. Dünya Bankası aynen yani ben sana parayı veririm.
Ben size bir şey soracağım.
Evet.
Ben size bir şey soracağım.
Biz soruyoruz.
İşgalci
Evet.
Çanakkale'de geldiler ülkemizi işgal etmeye. Öyle mi? Biz onları öldürdük. Şimdi siz bizi soykırım yaptığını yargılayabilir misiniz? Ha?
Evet.
Yargılayabilir misiniz?
Aynen.
İşgalciydi.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? İyiyim, sağ olasınız.
Nasılsınız, iyi misiniz? Abi seçim yaptık, bitti. Bugün bir acı haber vereyim sana.
Evet.
Gerçi sen asgari ücretle çalışmıyorsun ama sonuç tamam ama sonuç itibariyle bu ülkenin evladısın.
Emekliyim ben abi. Evet.
Asgari ücretliyi de düşünmek zorundasın.
Evet.
Dar gelirliyi de düşünmek zorundasın.
Evet.
Vedat Işıkhan dedi ki Çalışma Bakanı asgari ücretliye Temmuz ayında ek zam yapmayacağız dedi. Artış yapmayacağız dedi.
Tabii. O kendisi öyle düşünmüyor ama yani o kendisi öyle düşünmüştür yani. Bilmiyorum artık yapar mı yapmaz.
Tamam düşünmüş de asgari niye yapamıyorlar?
Niye yapamıyor? Niye?
Bir ikincisi asgari ücreti nasıl geçinecek? Enflasyon artmış, gıda ürünleri artmış, kiralar ortada, giderler söz konusu.
Evet.
Nasıl geçinecekler abi?
Valla bakan kendisi.
Ya bu düşünmüş olabilir, düşünmemiş de olabilir.
He. Ama yani milli yani halk istemesi lazım yani. Yani ya valla bilmiyorum yani bir şey yok yani. O kendisi yapmayacağım diyor ama yani yapması gerekir yani. Çünkü her gün her şey artıyor yani.
Yani gidişatı nasıl görüyorsun abi?
Gidişat böyle giderse iyi değil yani. Yani iktidar devamı bu şekilde devam ederse iyi olmaz yani. Ama belki bir değişim olursa belki daha güzel.
Mesela grup toplantısında Cumhurbaşkanı yine 17-25 Aralık'ı falan hatırlattı.
He.
Yani bununla ilgili ne söylemek istersin abi?
Evet, 17-25 Aralık Türkiye'de en büyük olan yolsuzluk. Tabii.
Bakanların rüşvet aldığı,
Evet, rüşvet aldı. Tabii.
ayakkabı kutularına, kol saatleri falan, para sayma makineleri.
Evet. Evet. Tabii canım yani ya bu iktidar rüşvetçi iktidar yani. Biz devamlı rüşvetçi iktidarı seçersek ülkede her felaket, her doğal felakete rüşvetle alınan binalar yıkılır. Her insan her zaman ölür yani. Hep doğal felaketlerde ölmek zorunda kalırız. Çünkü niye?
Adaletsizlik var orada.
Adaletsizlik olur. Rüşvet, yani rüşvet bir kişinin adı rüşvete karıştıysa o siyasetten gitmeli yani, yargılanmalı. Yani halk da oy vermemeli.
Cumhurbaşkanından bahsediyordun abi.
Evet. Daha önce ilk seçimi ilk 2000'li yıllarda ilk başka hikayesini anlatıyordu. Küçük bir çocuk, kız çocuğu ona altın vermesini unutamamış. Onu anlatıyordu. Aklı fikri parada, rüşvette yani. Devamlı evinde ayakkabı kutularında rüşvet çeken adam devamlı kazanıyorsa burada bir düşünmek gerekir yani. Düşünmek gerekir.
Anladım.
Yani çok şey değil yani yanlış.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Ha.